Tavayı ısıt. iki yemek kaşığı zeytinyağını ve bir tane doğranmış soğanı koy, iki dakika kavur. Kıymanın iki yüz elli gramını ilave et, kıyma suyunu salıp çekene kadar karıştırarak pişir. Hazırladığım bu harcı karıştırma kabına al. Üzerine kıymanın geri kalanını, bir tutam ince ince doğranmış maydanozu, bir tane yumurtayı, bir çay kaşığı tuzu, yarım çay kaşığı karabiberi, yarım çay kaşığı kimyonu, bir çay kaşığı toz kırmızı biberi ve bir çay kaşığı pul biberi ekleyip yoğur. Son olarak bir su bardağı pilav ekleyip bir kez daha yoğur. Üzerini kapatıp buzdolabına kaldır, otuz dakika beklet. Köfteleri şekillendir. Bir tabağa bir su bardağı galeta unu koy. Başka bir tabakta iki tane yumurtayı çırp. Köfteleri önce yumurtaya sonra galeteye bulayıp tepsiye diz. Önceden yüz seksen derecede ısıttığın fırına at, üzeri kızarana kadar yirmi beş dakika pişir. Tada! Artan pirinç pilavından kadınbudu köften hazır.